Merhaba hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok gösterişli bir oyanın yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben oyamızı hardal sarısı düz renk yazmaya uygulayacağım. Kristal boncuk kullanacağım. İpimin markası Yabalı, yazmamın markası Reyyan. Hiç vakit kaybetmeden hemen yapılışına geçeceğim. Ondan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün gösterişli oyalardan ilk sizin haberiniz olacaktır. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Oyamızın ön hazırlığı olarak ilk önce zemin zürafasını geçtim. Üzerine bir sıra sıralı filiz geçtim. Sıralı filizlerin üzerine de bir sıra boş zürafa geçtikten sonra bir tane dağımızı yaptım. Şimdi sizlerle beraber ikinci dağımızı yapacağım. Sıralı filizlerimin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. İpimi iğneme aldım ve ikinci dağımın yapılışına geçiyorum. Diğer dağımı bitirdim. Şimdi araya beş tane zürafayı boş bırakıp altıncıya ipimi düğümleyeceğim. Bir tane boş zürafa bırakıyorum. İkinciye boncuk alıyorum. İkinci zürafaya boncuk aldıktan sonra şimdi dört tane boş zürafa yapacağım. dört tane zürafa yaptıktan sonra beşinci zürafaya bir tane boncuk alıyorum. Bu oyamızı Instagram'da bir takipçim gönderdi. Yapım aşamalarını sordu. Ben de bugün sizler için e, yapılışını anlatacağım. Yalnız bir karar aldım. E, çok fazla uzun video olunca e, arkadaşlar sıkıldığını söylediler. O yüzden ben de şöyle bir şey yapacağım. Bundan sonra e, oyalarımı paylaşırken bir gün dağın yapılışını anlatacağım. Ertesi günde orta motifin yapılışını anlatacağım.
Ee, ayrıca videolarım yüklenirken sorun oluyor. Çok fazla uzun video olunca. Öyle bir karar aldım. Bugün sizlere sadece dağın anlatımını yapacağım. Daha sonra e, yarınki videomda da inşallah orta çiçeğimizin devamını getireceğim. Videomda anlatacağım. Sizler bu konuda fikirleriniz varsa yazarsanız çok sevinirim. Evet, bu arada ben e, dört tane boş zürafamı yaptıktan sonra beşinciye bir tane boncuk aldım. Ve hemen yanındakine tekrar boncuk aldım. Tekrar dört tane boş zürafa yaptım. Ve beşinciye tekrar boncuk alıyorum. Şu anda dağımızın içerisine boncukları yerleştiriyorum. Beşinciye boncuk aldıktan sonra tekrar bir tane boş zürafa bırakıyorum. Bu arada eğer siz dağı daha büyük yapmak isterseniz şu kenar zürafasını ikiye çıkartabilirsiniz. Ben sadece bir tane yaptım. Sizler iki tane de yapabilirsiniz. Bu kenara iki tane, bu kenara da iki tane yap, yaparsanız dağın sayıları biraz daha artacaktır. İki kutucuk artacaktır. Ben çok fazla büyük model yapmak istemediğim için iki tane kutucuk bırakmadım. Yazmamı çeviriyorum ve dağın kenarına bir tane filiz bırakarak kenar kutucuğumu koruyorum. Her seferinde mutlaka bu kenar kutucuğumu bu şekilde boncuğumu iterek yapıyorum. Boncuğumu ittim, yanına düğümümü sabitledim ve tekrar boncuk alıyorum. Boncuğun yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Aradaki boş zürafaları yapıyorum. Şimdi geldim boncuklu kutucuğun yanına. Bu ortadaki boncuğumu bu defa diğer tarafa itmeyeceğim. Düğümüme doğru iterek üzerine bir tane boncuk alıyorum. Şöyle bir tane boncuğu aldım. Ee, şuradaki boncuğumu düğümüme doğru iterek diğer kenarına ipimi sabitliyorum. Buradaki boncuğum bu tarafa doğru bakacak. Buradaki boncuğum da diğer tarafa doğru bakacak. O yüzden buradaki boncuğumu da bu tarafa iterek yanına ipimi sabitliyorum. Bu ortaya herhangi bir boncuk almıyorum. Bir tane boş kutucuk yaptım. Şimdi bir tane boncuk alıyorum. Ve yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum.
Tekrar boş kutucuklarımı yapıyorum. Ve en kenardaki boncuğumu şöyle düğümüme doğru iterek üzerine bir tane boncuk alıyorum. Kenardaki boş zürafamı da yapıyorum. Yazmamı tekrar çeviriyorum. Zürafanın hemen üzerine kenar filizi yaptım. Ve boncuğumu diğer tarafa iterek tekrar yanına bir tane kutucuğumu yapıyorum. Bu kenar kutucuğunu sürekli muhafaza ederek dağımızı devam ettiriyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya ipimi düğümledim ve boş kutucuklarımı yapıyorum. Buradaki boncuklarım da diğer tarafa bakacağı için hemen üzerine bir tane boncuk alıp boncuğumu düğümüme doğru iterek boncuklu kutucuğun üzerine boncuk aldım tekrar ve bu ortaya boş kutucuklar yapıyorum. Bir önceki sırada sadece bir tane yapmıştım. Şimdi boncuğumu iterek ikinciyi de yapıyorum. Her sırada bu kutu sayısı artacaktır. İğnem çok ince olduğu için şu zürafaları iğne ile şöyle düzeltemiyorum. Kırılır diye korkuyorum. Sizler eğer kutucuk yaparsanız şöyle iğnenizle bir çekiştirin. Şu düğümü ortalayın. O zaman kutularınız çok daha muntazam duracaktır. Şimdi aradaki boş kutucuklarımı yapıyorum. Tekrar e, boncuklu kutucuğun üzerine boncuk alarak devam ettim. Ve kutu yaparken şöyle şu kutucukları yaparken mutlaka düğümünüzü tam ortalayın. Ona dikkat edin. Şimdi tekrar boncuğumu düğümüme doğru iterek üzerine tekrar boncuk alıyorum.
Ve buradaki kenar kutucuğumu yapıyorum tekrar. Yazmamı tekrar çevireyim. Bu arada ben oyayı sadece çıkardığım için e, sadece bu kadar zürafa yaptım ve sadece bu kadar sıralı filiz yaptım. Ve diğer kenarda da şöyle göstereyim. Diğer daha önce modellerini anlattığım, yapım aşamalarını anlattığım modellerim var. Bu, bu kenarda da aynı şekilde ve şurada. Ee, bazı arkadaşlar söylüyor bu kadar oyayı nasıl kısa zamanda yapıyorsun diye. Aslında oyaları bitirmiyorum. Sadece yapılış aşamalarını sizlere anlatıyorum. Devamını getirmiyorum. Genelde de kesiyorum bunları yazmanın üzerinden. Yazmamı çevirdim. Kenarına bir tane filiz bırakarak ilerliyorum. Dağımızın olmazsa olmazı. Bu kenarda mutlaka filiz olması gerekiyor. Hem dağımızı daha güzel gösteriyor, hem de orta motifi yaparken e, iplerimizi bu filizlere bağlıyoruz. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrar boncuklu kutucuğun üzerine buraları kesmiyorum. E, kamera arkasında da yapmayacağım. Detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. İki tane yan yana V harfi, yani ters V harfi yapıyorum. Daha sonra bakın devamında da boncukları şöyle ilerleteceğim. Böyle bir görüntüsü olacak dağımızın içerisindeki boncuklar. Öyle bir şekil alacak. O yüzden hiç kesmeden ilerletmek istiyorum. Bazı yerlerini kestiğim zaman arkadaşlar tam olarak nasıl yapacaklarını anlamadıklarını söylüyorlar. O yüzden ben de hiç kesmeden sadece dağı detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım bugün. Daha sonra e, yarınki videomda, yani Allah nasip ederse yarınki videomu çekerken sizlere şu araya orta motife ne yapacağımı göstereceğim. Çok gösterişli bir model. Bu arada Instagram'daki takipçim göndermişti. Uzun zamandır bekliyor yapılışını. Bugüne nasip oldu. İnşallah e, çekip paylaşacağım. Orta motifinin de devamını getireceğim. Ve bu konudaki fikirlerinizi de gerçekten merak ediyorum. Yazarsanız çok sevinirim. Bir gün daha anlatımını yapacağım. Çok farklı çeşitli dağ modellerim var. Anlatacağım. Hem modelle birlikte e, dağı anlatırken çok fazla detaylı anlatamıyorum. Video çok fazla uzamasın diye bazı yerlerini hızlandırıyorum. Bazı yerlerini hızlandırdığım için de e, arkadaş, yeni başlayan arkadaşlar tam olarak anlamadıklarını söylüyorlar. O yüzden ben de artık bundan sonra dağları e, bir video, orta motifi de bir video olarak paylaşmaya karar verdim.
Evet, sıramı ben bitirdim. Aynı boncuk dizilimine bu şekilde devam ediyorum. Şöyle ters V harfi olacak şekilde boncuk dizilimine dikkat ediyorum. Kenardaki bir tane kutucuğumu da her zaman muhafaza ederek ilerletiyorum. Şöyle kenardaki boncuğumu itiyorum. Dediğim gibi eğer siz dağın sayılarını daha fazla arttırmak isterseniz şu kenar e, zürafayı iki ya da üçe de çıkartabilirsiniz. Yalnız şu aradaki kutu sayılarına karışmasanız çok daha iyi olur. Buradaki V harfinin, yani ters V harfinin e, yapılışı bozulmasın diye, boncuk dizilimi yanlış olmasın diye kenardan arttırma yaparsanız çok daha iyi olur. Tekrar bakın, e, boncuk aldım. Boncuklu kutucuğun üzerine ve e, zaten kutucuklarımız bittiği için hemen diğer taraftaki boncukların üzerine de boncuk aldım. Ve aradaki boş zürafalar yapıyorum. Buradaki boncuğumu her zaman diğer tarafa itiyorum. Ve tekrar boncuk alıyorum. Bu şekilde devam ettiriyorum. Şu e, önümüzdeki sırayı atlamayın. Videoyu geçmeyin. Çünkü üzerine nasıl boncuğu yerleştireceğimi göstereceğim. Burada benim biraz kafam karışmıştı ilk modeli çıkardığım zaman. Size orayı anlatacağım. Şimdi kenar filizimi tekrar yapıyorum. Aynı boyda olmasına dikkat edelim. Şöyle kutucuğumu yaptım. Şimdi bir tane boncuk alıyorum buraya. Şuradaki sıraya dikkat edelim. Ee, boncuk şeklimiz değişmesin diye bu sıra önemli. Bir tane boncuğu aldım. Ee, bir önceki sırada zaten bakın arada hiçbir kutucu sayısı kalmadı. Yan yana boncuklarımı dizdim. Ve şimdi geldim boncuklu kutucuğun yanına. Bir tane boncuğu aldım.
Bakın şuradaki boncuğumu iterek yapmıyorum düğümümü, araya koymuyorum düğümü. Bu boncuğumu diğer boncukla birleştirerek kenarına ipimi sabitliyorum. Yani iki boncuğu bir zürafanın içerisine almış oldum ve zürafanın içerisine de ayrıca boncuk almış oldum. O yüzden şuradaki boncuk dizilimimiz devam edecek. Bakın araya hiçbir boşluk girmemiş olacak. Şöyle tek zürafa şeklinde boncuk aldım ve iki boncuğun üzerinden atlayarak diğer tarafa ipimi sabitledim. Hemen boncuğun olduğu kutucuğa ipimi sabitledim. Boş kutucuklarımı yapıyorum. Aynı işlemi diğer tarafa da uygulayacağım. Boş kutucuklarımı yaptım ve geldim. Şimdi boncuklu kutucuğun yanındayım. Ee, buradan e, ilerlerken şu tarafta ben ipimi şuraya sabitlemiştim. Bakın boncuğun bu tarafına. Şimdi bu e, boncuk dizilimimizin yanlış olmaması için buradaki boncuğumu da diğer boncuğa doğru iterek yanına ipimi sabitliyorum. İki boncuğu yan yana getirmiş oldum. Ve üzerine bir tane boncuk alarak tek zürafa halinde iki boncuğu hapsediyorum zürafanın içerisine ve üzerine de bir tane de boncuk almış oldum. Bakın boncuk diziliminde herhangi bir boşluk, bir bozulma olmadı. Ve şimdi kenardaki boş kutucuğumu yapıyorum. Her zaman kenardaki zürafayı koruyarak dağımı ilerletiyorum. Bak kenar zürafayı yaptım. Kenar zürafa yaptıktan sonra her zaman boncuk alıyorum. Aradaki boş zürafalarımı yapıyorum. Şimdi geldim boncuklu kutucuğun yanına. Ee, şöyle ters V şeklinde şuradaki piramidi devam ettirebilmem için burada boncuğumu bu defa düğümüme doğru iterek üzerine boncuk alacağım. Şöyle boncuğumu itiyorum diğer kenarına. Bakın diğer kenarına ipimi sabitliyorum. Boncuk dizilimimiz hiçbir şekilde bozulmasın diye ve kenarı her zaman bir tane zürafamızı koruyarak boncuk dizilimini devam ettiriyorum. Bu çok önemli.
Bir tane düğümü bile yanlış atlarsanız boncuk dizilimi yanlış olacaktır. Tekrar boncuğumu itiyorum diğer tarafa doğru ve şöyle kenarına zürafamı yaptım ve üzerine tekrar boncuk alıyorum. Böyle devam edecek. Ben şimdi bir sıra daha yapayım sizlerle beraber. Gerisini kamera arkasında yapayım. Sizleri çok fazla sıkmak istemiyorum. Çok fazla uzun videolarla e, canınızı sıkmak istemiyorum. O yüzden böyle bundan sonra kısa kısa videolarla, e, güzel anlatımlarla devam edeceğim inşallah. Ve tekrar dediğim gibi fikrinizi yorum kısmına yazarsanız e, çok sevinirim. Evet, burada boncuk almıyordum. Hemen geri alıyorum. Modellerimi ben sizler için hazırlıyorum. Elimde çok fazla güzel modeller var. Ee, gerçekten model sayısı sınırı yok. Burada boncuklu oya çeşidi çok fazla. Ben onları sizlerle buluşturmak istiyorum. O yüzden hem canınız sıkılmasın izlerken hem de çok detaylı anlatım olsun istiyorum. O yüzden bu konudaki fikirlerinizi yazarsanız gerçekten sevinirim. Bunu defalarca söylüyorum. Tekrar söylemek istedim. Lütfen fikrinizi yorum kısmına yazın. Ve tekrar boncuklu kutucuğun üzerine boncuğu aldım. Bakın böyle devam edecek. Ben şimdi e, geri kalan üç dört sıramız kaldı zaten, fazla bir şey kalmadı dağımızın bitmesine. Ben bunu kamera arkasında artık devam ettireyim. Böylece şu boncuk diziliminin e, devam ettireyim. Bakın iki sıra kaldı sadece. Dilerseniz neyse yapayım şöyle. Burayı biraz hızlandırarak yapayım.
Evet, geldim. Şimdi e, son kutucuklarıma da boncukları aldım. Kenardaki boş zürafamı yaptım. Şimdi iki boncuğu bir araya getirerek ikinci boncuğumun yanına ipimi sabitliyorum. İki boncuğu tek zürafanın içerisine hapsederek boncuk dizilimini bitiriyorum. Bugünkü videomda sizlere dağın anlatımını yaptım. Boncukları nasıl yerleştirdiğimi anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda da iki dağın arasındaki e, güzel motifimizi yapacağım. Çiçeğimizi yapacağım. Gerçekten farklı bir model. İnşallah onu da beğenirsiniz. Merakla videomu bekleyin mutlaka. Bir sonraki videom inşallah yarına yüklenmiş olacak. Hem dağı anlatıp hem de orta çiçeği anlattığım zaman videom çok fazla uzuyor ve arkadaşlar sıkıldıklarını söylüyor. Kimisi sonuna kadar izleyemediklerini bile söylüyorlar. O yüzden bu güzel modelleri kaçırmanızı istemiyorum. Ayrı ayrı detaylı bir şekilde hem dağımızı anlatıp hem de orta motifi de anlatmaya çalışacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.